Ne yaptı Vali Bey Hazretleri?
Vallahi Salih abi. Şimdi yukarıda Allah var. Kılı bile kıpırdamadı adamın.
Yapma ya.
Yekten geldi dikildi kalabalığın karşısına. Lafını da esirgemedi.
Tamam tamam uzatma. Bunlar olmaz. Gel buraya. Adama poster mi hazırlayacağız? Yürüyüş fotoğraflarını kullan. Mesela şunu.
Tamam.
Metnin sonunda şöyle bağlayalım. Yaz. Protestocularla konuşmaya çalışan Vali Faruk Yazıcı, vali istifa sesleri arasında kaçarcasına halkın yanından uzaklaşıp kendini vilayet binasına kapadı.
Hı hı.
Vali Bey.
Gel Naciye Hanım.
Hoş geldiniz.
Ne bu gürültü böyle dışarıda?
Gazeteciler efendim. Sizden beyanat almak istiyorlar.
İyi, al bakalım içeri.
Hı hı.
Birileri bu saçmalama özgürlüğünü basın özgürlüğünün bir parçası olarak yorumlayıp hayata geçirmek istiyorsa bu onların bileceği iş. Ama eğer aynı kişiler beni kaçmakla suçlayacaksa şunu iyi bilsinler ki mert dayanır, namert kaçar. Bu kaçanların da kim olacağını göreceğiz. Yakında, pek yakında ve hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerimiz bu kadar.
Efendim açıklamanız bu kadar mı? Daha başka açıklama yapmayacak mısınız?
Bu kadar mı açıklamanız? Namert derken kimlerden bahsettiniz efendim?
Bir saniye Sayın Valim.
Sevgili arkadaşlar, toplantı bitmiştir. Lütfen dışarıya. Buyurun.
Mert dayanır, namert kaçar. Bu kaçanların da kim olacağını göreceğiz. Yakında, pek yakında ve hep birlikte göreceğiz.
Göreceğiz Vali Bey, göreceğiz. Sen de göreceksin.
Bir vali düşünün ki halkına önce gözdağı veriyor, gözdağı sökmeyince ili terk ediyor. Ankara'nın bu duruma seyirci kalacağını sanmıyorum. Seyirci kalması demek, kendisinin de merkeziyetçi baskıcı yönetimden yana olduğunu göstermesi demektir. Bütün bu davranışları da gösteriyor ki ben...
Vakit geldi Haydar.
Baş üstüne beyim.